12 Aralık 2021 Marina Kastella'dayım. Jeanneau 449 teknesini tanıtmak istiyorum. Bu tekne 2016 model. Charter'da kullanılmış ama genelde sahibi kullanmış. Charter'da çok az kullanılmış diyebiliriz. Jeneratörü, kliması, dingisi ve motoruyla geliyor. 439 teknesiyle 449 teknesi hemen hemen aynı tekneler. Bu iki model arasındaki tek fark çapanın geldiği kısmı 449'da biraz daha büyütmüşler. Onun dışında gövde ve güverte tamamen aynı diyebilirim. Teknemizin pasarellasını koydum. İçeri doğru geçelim. İçini göstereyim. Gördüğünüz gibi teknenin her tarafı tik. Güverte dahil tik. Bu firma çok profesyonel bakım yapıyor. Dolayısıyla her yerde bunu fark edebilirsiniz. Yani Shore Power'ın kablosu bile olması gerekenden çok kalın. Bütün halatların durumu çok iyi. Bu teknemizde iki tane portuç var kıçta. Burada tüpler geliyor. Yedekle birlikte. Diğer tarafta ise depo olarak kullanacağımız bir hazne var. Tüm elektroniklerimiz Bianchi. Elektrikli vincimiz var bu teknede. Fakat sadece bir tanesinde elektrik var. Bu arada enteresan olan bir durum. Bu tekne aslında Supercraft armalı Furling mainsail olan bir tekne. Dolayısıyla konfora o kadar düşkünler ki furling olmasına rağmen buraya elektrik koymuşlar. Çok eleştirilen yeni model tasarımlarda yelken arması yok biliyorsunuz. Bunu da koymuş Jeanneau. Arma bağlantılarının durumları çok iyi. Hiçbir pas yok. Ve dikkatimi çeken şey, Jeanneau'da arma çok kalın. Yani sanki Bavaria'nın aynı büyüklükteki olan teknesine göre bana biraz daha kalınmış gibi geldi. Tiklerimizin de durumu fena değil. Bir silinmesi gerekiyor. Çapamız Delta. Bu Delta çapayı değiştiririz çok büyük ihtimalle Ultra ile. Bu yeni tasarımda 449'da maalesef Rocna veya Mantus çapalar uymuyor. Yukarıdaki fibere değdiği için. Fakat Ultra çok güzel bir şekilde oturuyor. İçeri doğru geçelim. Bir de iç tarafı göstereyim size. Yerler Ocean Line denilen döşemeden. Bu teknede buz yapıcı da var. Tamamen lüks için tasarlanmış bu tekne. Webastomuz var. Klimamız var. Jeneratörümüz var. Ve çok önemli bir özelliği var bu teknenin. 3 kabin orijinal. Yani iskele başta bir ranza sistemi yok. Kocaman bir baş kabin karşılıyor size.
Tuvaletlerimiz de elektrikli. Masamız katlanır. Gerektiğinde aşağı inip yatak olabiliyor tabii burası. Bu tekneyi yaklaşık 1-1,5 ay önce aldık biz. O zamandan beri de gelemedik. Güzel haber şu ki yağmur çok yağdı ve içeride hiç su yok. Dolayısıyla ne nem var, ne küf var, ne de herhangi bir su görüyorum. Bu da çok iyi bir haber. Sintine'yi de göstereyim. Gördüğünüz gibi kupkuru ve tamamen orijinal keelboatlar. Fabrikadan çıkan, üzerindeki Loctite bile aynı. Bunda motor Yanmar var. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi motorun olduğu bölümde tertemiz. Motor yeni gibi duruyor zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 2000 saat civarındaydı motor. Çok ufak kozmetik kusurlar hariç şunun gibi. Bu teknemiz gerçekten çok bakımlı, düzenli. Buzdolabı hem yukarıdan hem de yandan açılabiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Çift evye var. Tabii tekne kışlamalı olduğu için biraz dağınık ama bu haliyle bile çok temiz gözüküyor. Oturma minderlerimiz havuzluk için. Tabii tekne bu kadar lüks olur da Bose sistemi olmaz mı? Fusion olmaz mı? Benim görüşüme göre bu tekneye yapılabilecek tek şey, yani artı olarak yapılabilecek tek şey Watermaker. Başka da hiçbir şey yapamam. Yani yapılacak bir şey yok. Solar panel de gerek yok çünkü teknede jeneratör var. Sonuç olarak bu tekneyi iyi ki biz aldık diyorum. Çok da uygun bir fiyata aldık diyebilirim. Yaklaşık 6 ay kovalamanın sonunda bu güzel kız sonunda çok yakın bir arkadaşımızın, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın oldu. Hayırlısı olsun, güle güle kullansın. Muhtemelen bu teknenin transferine de ben geleceğim. Hem 449'u merak ediyorum. Daha önce uzun süre kullanma fırsatım olmadı. Hem de marina sözleşmesi yaza doğru biteceği için burada durabilecek vaktimiz var. Bütün bakımlarını Hırvatistan'da yapıp yaza doğru getireceğiz umarım. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.